8x8'den hepinize merhaba. Birbirinden ilginç, birbirinden eğlenceli listelerle sizlerle birlikteyiz. Söz konusu isim Kemal Sunal gibi bir usta olunca herkesin aklına birçok film ve birçok unutulmaz sahne gelir. Ancak Kemal Sunal filmografisinde öyle bir dönem var ki tadı bir başka. Sizler için bu dönemi kapsayan bir liste hazırladık. İşte Kemal Sunal filmlerinin fantastik 8 kötü karakteri.
Bomba hazırlasın. Eğer bomba Hüsnü'yü 10 metre havaya fırlatmazsa ben onu fırlatırım, öyle söyle Niyazi'ye.
Kemal'in işini bombacı bitirecek. Bu çakmakla. Bombacı, bu çakmağın içine bombayı yerleştirebilecek misin?
Bunun içine tank sokarım.
Sahte Kabadayı filminde çakmağa bomba koyan unutulmaz karakter. Gerçi planları pek de istedikleri gibi işlemedi ama kendine has bir stili vardı Bombacı Niyazi'nin. Aynı zamanda Yedi Bela Hüsnü filminde de yer almış, orada da elmaya bomba yerleştirmişti. Listemizde 8. sırada Bombacı Niyazi.
Zahmet ettiniz abi.
Ne mangırı ulan! Manyak! Senin yaptığın bomba ne patladı, ne de Kemal havaya uçtu! Al bu çakmağı, bir daha da civarımda dolaşma!
Siz çakmasını bilemediniz ya. Benim yaptığım bomba her zaman patlar.
Hadi Gerzek Hamdi, şimdi sıra sende, göreyim seni.
Hiç merak etme patron.
Şaka yaptım. <laughs> İntihar etmek için çok çaba sarf etti. Sık sık buraya gelirdi. Ama intihar etti zavallı.
Korkusuz Korkak filminin unutulmaz karakteriydi Gerzek Hamdi. Surların tepesinden düşüşü ve patronu Abbas'tan yediği fırça en akılda kalan sahneleriydi. Gerzek Hamdi listemizde 7. sırada.
Mülayime en çok yaklaşan fedakar arkadaşımız Gerzek Hamdi oldu.
Surların tepesinde kıstırmıştım. Tam işini bitirirken sırtımdan vurdu beni. Bana arkası dönükken beni nasıl sırtımdan vurdu hala anlamadım.
Anlasan zaten adın Gerzek Hamdi olmazdı, deve!
Haberin var mı, yakında af çıkacakmış.
Duyduk, Kemal kolay kolay yırtıp çıkamaz. Onun işini bu gece Şişçi Coşkun bir şişte görecek.
Herkes onu tecavüzcü Coşkun olarak biliyor. Ama Sahte Kabadayı filminde cezaevinin meşhur şişçi Coşkun'uydu. Verilen talimat üzerine bir şişle işi bitirmek istemişti ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Listemizde 6. sırada Şişçi Coşkun.
Niye kardeşim duvara işiyorsun? Gel şurada rahat rahat yap, gel bakayım.
Senin yerine kendimi şişledim Kemal abi.
Şimdi sıra kimde Şevket?
Şimdi Kara Erol'da.
Ne diyor şimdi?
Senin için çok kuvvetli adam diyor.
Vurdum mu boğayı deviririm.
Kara Erol, Tokatçı filminin unutulmaz karakterlerinden biriydi. Vurdum mu boğayı deviririm dedi ama karizması fena çizilince adı Kara Erol'dan Karbonat Erol'a çıktı. Listemizde 5. sırada.
Dikkat dikkat içeridekiler! Polis köşkü sarmış vaziyette.
Polis baskını.
Teslim olun, teslim olun, kaçamazsınız. Ateş açacağım.
Kaçalım.
Nasıl olmuş ha? Çok güzel. Yahu Şevket ağzına sağlık vallahi. Sağ ol. Aynen polis gibi olmuş. <laughs> Yalnız bu Kara Erol denen herif bu numarayı yutar mı dersin?
Aa, hem de kılçıklarınla yutar.
Demek böyle öküzler de var dünyada.
Tabii.
Ben neyi merak ediyorum Şevket biliyor musun?
Neyi?
Paketlerdeki eroinin karbonat olduğunu anlayınca ne yapacak acaba?
Bilmem ki ne yapacak.
<laughs> Erol gibi enayileri hayvanat bahçesinde kafese koyup göstermeli.
50 kuruşa da seyrettirmeli.
Yahut da salatalık diye toprağa ekmeli. <laughs> Bundan sonra Kara Erol'a karbonat Erol derler herhalde.
Herhalde karbonat Erol, karbonat.
Benim mekanımda hile yapanı ne yapacağımı gördünüz. Ben hile yapanı katlarım arkadaş.
Bana da 4 metre döşemelik katlasana.
Yine Korkusuz Korkak filmi ve yine fenomen bir karakter. Ayı Abbas. Unutulmaz poker restleşmesi, akıllara kazınan limon olayı ve müthiş Rus ruleti. Listemizde Ayı Abbas 4. sırada.
Rest.
Restine rest ulan.
Kale as.
Bende de 5 as var.
Gördün mü nasıl kazandım?
Hile yaptın. Bombacı değil topçu olsan hileni yemem ulan.
Limon ye öyleyse hıyar.
Yeme. Yeme limon yeme. Yapma yeme. Yeme ulan.
Devreye Kara Mürselli Deli Hamdi'yi sokacağız. Ve elimizi kana bulamadan Hüsnü'den kurtulacağız.
Kara Mürselli Deli Hamdi ha? Bütün kabadayıları sindiren Deli Hamdi ha?
Abiler, Kara Mürselli Deli Hamdi geliyor. Hamdi!
Yedi Bela Hüsnü filminden Kara Mürselli Deli Hamdi var sırada. Kendisinden daha büyük bir kabadayı türemesini istemeyen Hamdi soluğu kahvede alır. Ama hesap edemediği bir şey vardır. Listemizde 3. sırada Kara Mürselli Deli Hamdi.
Sen misin ulan yedi bela Hüsnü?
Benim.
Sen insanı çorba yaparmışsın, öyle mi?
Ne çorbası? Mercimek mi, pirinç mi yoksa balık mı? Senden iyi balina çorbası olur.
Dinleyin ulan develer! İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı. Benim attığım dikişi kimse sökemez, o kadar!
Sabri abi, babanın oğlu Kemal ve adamları geliyor.
Demek dikişlenmeye geliyor. Burası karışacak, vaziyet alın.
Sahte Kabadayı filminin en fiyakalı karakterlerinden biriydi Dikiş Tutmaz Sabri. Hiçbir şeyden çekmedi Nasır'ından çektiği kadar. Burası karışacak, vaziyet alın repliği hala akıllarda. Listemizde Dikiş Tutmaz Sabri 2. sırada.
Dikiş tutmaz Sabri sen misin lan?
Benim.
Ver bakalım lan babamın paralarını.
Vermezsem ne olacak?
Vermiyor musun şimdi parayı he? Ben de... Vereceksin değil mi paraları? He? Döverim ha! Yeter lan artık! Vereceksen ver parayı!
Bu bayıldı. <laughs>
Seni çok sevdim ben. Acayip bir kiralık var elimde. Bu işi zevk için yapıyor. Öz babasına iş koydular, babasını bile temizledi.
Oh, ne hayırlı evlat be! Tam bana layık bir katil.
Tam bana göre bir müşteri.
Aman beni mahcup etme Kerim. Şöhretimiz zedelenmesin. Senin de gözlerinden öptü.
Merak etme. Madem ki bu kadar tertipli bir müşteri, söyle ona manzaralı bir yerden mezarını hazırlasın.
Geldik listenin en tepesine. Zirvede olmayı fazlasıyla hak eden bir isim. Gaddar Kerim. Korkusuz Korkak filminin efsane karakteri, öz babasını öldüren, işine sadık bir seri katil. Ve tabii ki de unutulmaz güneş gözlüğü ve bıyığı. Listemizde birinci sırada Gaddar Kerim.
Seni kıstırdık mülayim. Öleceksin.
Ben ölmek için Kerim'e söz verdim. Darılır sonra.
Darılırım ya.
Gaddar Kerim.
Ta kendisi. Benim adım Kerim, hepinizi severim.
Bir sen eksiktin.